Arkadaşlar merhaba. Aracımız Skoda Scala. Bu aracın stabilize yollarda e, göğüs kısmından, yani şu ekran çerçevesinden ses geliyor. Yani bu birçok yerden gelebilirdi ama parmağımızla basınca hani o tarafta sesi kestiğini gördüm. Hemen pratik bir yöntem. Bu sadece hemen size şuradan göstereyim kolayca. Şu gördüğünüz tırnaklar. İki üstte, iki yanda. Altta da aynı şekilde dört. Toplam sekiz tane tırnaktan oluşuyor. Biz ne yapacağız bugün? Ee, hani buna tutup da bakın bu e, trim sesi diye geçer yetkili servislerde. Çok fiyatlar alınabiliyor. Çift taraflı bantlar vardır. Böyle hafif saydam, etli. Hem arabanıza zarar vermiyor. Belli başlı bakın. Şurada, şurada birkaç noktaya çift taraflı bandı basacağız. İçine kilitleyeceğiz ve konu kapanacak. Eğer e, bittiğinde, tabii önceki çıtırtıyı bilmiyorsunuz ama tıkır tıkır bir ses yapıyordu. Bir boşluk kontrolü yapabilirsek yaparız. Yapamazsak da durum bu. Çekiyorsunuz, geliyor. Tırnaklara zarar vermemeye dikkat edin. Soğuk havalarda özellikle çabuk kırılabiliyorlar. Dediğim gibi bakın çift taraflı o böyle saydam bantlı olur. Biraz etlidir o. Aksesuarcılarda bulunur. İster bir bant olarak satın alırsınız, isterseniz işte üç neyse yarım metre otuz santim gibi alın kullanın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.